Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Warsword Conquest'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmışız, Yalen şehrinde. kırk yedi mi diyor? Ha, dört yüz yetmiş altı. <laughs> kırk yedi kişi zannettim bir anda bakınca. Neyse, gruba bakalım hemen. Katya, Stanislav. Şu iki delikanlıyı almışız. Şöyle. Tamam. Bunları yapalım mı acaba ya? Yok ya. Süvari tamam, eyvallah da. Şimdi bunu çok daha geliştirirsek elli altı mı ne oluyor bu? Bence şimdilik böyle kalsın. Ama yirmi dokuz tane sağlam adamımız var. Bunlarla çok uğraştık da şunlarla bir dost olsak da şuradaki artistlere gitsek olma mı? Şurada var ya şunlar. Yaratıklarla aslında savaş yapmak lazımdı ama biz güçsüz diye ona savaş açtık. Kimden bahsediyorum? Tabii ki bunlardan bahsediyorum. Acaba bir lord yakalasak da onların şey yapsak en azından parasını öğreniriz. Şöyle bir gidelim. Uuu. Beni takip ediyor. Kaçın, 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 kaçın. O şeyde yakalamamız lazım ya. Kalenin içinde. Bu kim? Aa, patrol ama bu da ya. Şimdi yani. Sizinle sonuna kadar savaşırız koçum. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle bir durun bakalım. Oo, geldiler geldiler. Saldırın, tamam. Tamam, pardon pardon. Çok özür çok özür. Saldırın. Oğlum çıplak çıplak nasıl dövüşüyor böyle ya şerefsiz. İyi olan kazansın, güçlü olan kazansın arkadaşlar. Eskiden de sizden dayak yemek. Şimdi canınızı okuyorum. Ben yine dayak yiyorum ama olsun. <laughs> Şunları ben bu tarafa doğru çekeyim de. Kafaya vurdum, ölmedi lan. Ne oldu artistler?
Tamam. Süvariler. Lütfen zayiat vermek istemiyoruz. Siz burada kalın. Lütfen. Canınıza okuduk. Canınıza. Hmm, bunlar da süro, süvari sınıfından. Siz oğlum yoldaşsınız ya. Kazandık. Abi o iki ölümüz var ama. Breton Peasant. Hangisi oluyordu o ya? Ha, siz misiniz? Siz ölebilirsiniz. <laughs> Sıkıntı yok. Ay. Yalnız bunlarla aramızı düzeltsek daha iyi olacak. Ama bunları yapmıyorum. Bu arada benim levelim gelmiş. Karizma, zeka. Neye versek? Zekaya vereyim. Bu iki tane gelmiş hatta. Bir de böyle olsun. Şimdi ikna, mühendislik, envanter yönetimine bir tane verelim. Atlı okçuluğumuz da olsun. Bir tane de atletizm. Atletizme de verdik. Ateşli silah kullanır mıyız bilemiyorum ama belki kullanırız ileride. Var mı daha gelişecek olan? Bir bunlar var. Bunları da geliştirmeyeceğim. O kaçan kimdi? Bu tarafa doğru gitti ya. Oyunu hızlandırdığımda bu kasma olayını çözemedim ya. Bir bunda yapıyor bunu. Neyse. Şunlardan artık bir bakalım ne kadar paramız var. Oo, paramız da iyiymiş lan. Vay. Bak bu bizimki kaç? Bizimki iyi canım. En azından şimdilik. on altı. Neyse bizim e, gruptaki insanlara bir bakalım. Eskas. Eskas da maşallah. Ha. Aşil gibi ha. Eskas sen bunu giy.
E şu olay mı yani sadece? Kemer gibi bir şey mi? Neyse. Eskascığım. Senin atın yok mu Eskas ya? Allah Allah. Artimenler. Senin yirmi yedi. Hadi sen bunu al. Ayağındaki tamam. Stanislav. Sen de bunu giy baba. Sen giyemiyor musun bunu? Senin üstündeki de iyi lan. Hem daha iyi. Neyse. Kalkan aldık mı? Almadık. Dokuz. Şunu giyersen en azından böyle taş maçta dikkat edersin kafana. Katya. Katya'cığım senin kafanda hiçbir şey yok. Niye? Sen de şunu giy. Heh. Oldu böyle bak. yirmi yedi on. Neyse bunları satarız artık ya. Senin ayakkabı. Ayakkabı iyi. Bak bu ayakkabı çok iyi. Tamam. Evet. Bu taraflara doğru gidelim. Şu ne? Defenders. Oo, altmış bir. Yok abi biz bu taraflara doğru gidelim. Eşeklerle çatışsak, savaşsak. Eşek dediğime bakmayın ya. Bunlar ne işte? At, at adamlar. Keçi midir, at mıdır? Neyse. O tarafa doğru bir gidelim bakalım ya. En azından güçlendik. Aa bir dakika. Biz nereye gidecektik? Ya, hemen unuttunuz. Vampirlere gidecektik. Neden? Çünkü vampirler çok kötü. Kötülükten ziyade. Allah Allah, bu kimin kalesiymiş ya? Vampirlerin. Swadia Krallığı'nı bunlar zorluyordur ha. Ben size diyeyim. Swadia Krallığı da bizim ee, sevdiğimiz bir krallık olduğundan şu taraflara doğru bir gidelim bakalım. Şöyle üç beş tane şey bulursak zırhımızı çok çok iyi yapabiliriz. İyi yapabilirimizden derken yani onların şeyleri, zırhları çok çok daha iyi oluyor ya, ondan dedim. Bu taraflara doğru bir gidelim bakalım. İnşallah biri yakalamaz bizi de. Şöyle sıyrılırız. Bir de şuraya bir gidelim.
Evet. Tamam, güzel. Şuradan geçen kervan mıydı? Yok. Abo. Kaçıyor bu, gidiyor, bir, birisinden mi gidiyor? Birisinden mi kaçıyor diyecektim. Efes'e köyüne de bir uğrayalım. Sonra Swadia Krallığı'na doğru gidelim. Burada kimse gelmedi. Tamam. Biz şuraya bir gidelim, Swadia Krallığı'nın şehrine. <clears throat> Sonra ne olur? Şu taraflara doğru gideriz. Şurada onların patrolleri falan varsa iyi olur. Biraz zor olur ama en azından eğer iyi para kazandırırsa bize vampirler, o şeyleri de artı yapar. Daha büyük süvari ordusu yapabiliriz onlara. Merhabalar, merhabalar. Yoldaş arıyordum ama yok mu yoldaş? Ransom Broker. Ogre ne yapıyorsun Ogre? Neyse. Zırhlara bir gidelim. Şunları bir satalım. Bunların zırhları da çok iyi ya. Swordsman. Neyse. Alalım mı acaba diye baktım da kırk üç on üç. Şekilli ama şunu geliştirebiliriz aslında. Neyse. Şimdilik o da kalsın da. Zırhlardan şu zırh, silah ne var usta sende? elli K diyor lan. Bre bre bre. Benim kılıç bu arada iyi, güzel. Sıkıntılı değil. Hasarlı ama hasarlısı bile dokuz yüz yetmiş dört ya, cana bak. Direnci on sekiz. Harika bir kalkan aslında ha. Silah, zırh, at. Atımız iyi. Ama şu olacak var ya. Şuna baksana da ya. Manyak bir şey bu ya. yirmi dokuz bin dört yüz diyor. Zırhı yetmiş, hızı elli. Sağlığı dört yüz. Vay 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 vay. Yük beygiri alabiliriz aslında. Kime alabiliriz? Bak şu ikisini alalım.
Yük beygirlerini. Çünkü bizim yoldaşlara en azından Eskas falan binebilir mi bunlara? Eskas sen yük beygirine binebiliyor mu birader? Aslansın sen. Artimenlerim var. Stanislav. Dostum sen de binebilir misin? Koca Kalradya'da yaşıyorsun. Hiç at binmedin mi ya? Katya sen? Hah. Bindi. Sen yürü. Tabana kuvvet canım. Evet. Bu taraflara doğru bir gidelim. Güzelce vampirlere doğru. Abo bu kim? Vay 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 vay. Sen ne arıyorsun burada? Gel. Gel gitme gel. Gel. Erkek seni. Siz şöyle kalın burada arkadaşlar. Biz işimizi hallederiz, gelebiliriz. Ne vurdum be? Hadi be kaçtı. Felaket vuruyorum ha. Başka başka başka. İyiyiz lan. <laughs> Vallahi çok iyiyiz ha. Yani ilk vurduğumda şey geldi zannettim de. Deyiver. Level aldım zannettim. Ne var daha, nereye koşuyoruz? Kaçan mı var? Eskas atın hayırlı olsun koçum. Yakaladınız mı? Yakalamış vallahi bak. Kesiyor orada. Hadi kaçmadan. Yettim gari. Vuramadım. Nerede lan o? Civciv gibiyim anasını satayım. <laughs> İskeleton çapulcu. Yok istemiyorum arkadaşım. Dört tane item aldık. Ne onlar? otuz dokuz, otuz sekiz.
Vay Eskas. İyisin iyisin maşallah. Senin gücüne verelim. Biniciliğini arttıralım. Ee, gönderli okçu mu olur? Acaba? Silah alırız bunlara ya. Silah alırsak daha iyi olur bence bunlara. kırk. Eskas vallahi iyisin ha maşallah. Seninki de otuz dokuz. Stanislav. Senin bir, bir tane buna verelim. Biniciliğini arttıralım. Sana da bir tane at ve alırız. Haydi yallah ondan sonra. Senin de bir gücünü arttıralım. Sana da bir binicilik verelim. Çünkü biniciliğimiz dört olması lazım. Arkadaşların hepsi dört olursa çok çok iyi olacak. Arms. Swordsman. Tamam. Sağlam ha. Çok iyiyiz ha. Şş, yanlış olmasın. Şu taraflara doğru bir... Allah bu kim? Heh. Patrol. Rivacık şehrinde. Ooo! Rivacık şehrine eline almışlar. Oynuyorlar. Gördünüz değil mi? Vampirler. Bak bak bak. Kim bu? Allah! Yettim gari. Gelin lan buraya. Biz özgür, özgür kardeşleriz he. Benim var ya. dokuz kişi kalmış. Allah Allah. Daha kaç kişilerdi bunlar? on küsürdü ya. on dokuz muydu? Kaçtı? Özgür kardeşlermişiz. Seni şimdi ben bir özgürlüğüne kavuşturayım da. Gör. Hiç kimseyi kaçırmayın arkadaşlar. Hepsini boyunlarını vurun. Kaçma işte. Aman be. Şimdi peşine. Vur lan vur. Vur şerefsiz. Tık dedi gitti vallahi.
İşte bu. Sana buna ya, orak mı ne bu? Orak mıydı bu, neydi? Adamı görüyor musun ya? Yani Britanya'nın şeyleri bile iyi. Çapulcuları bile iyi. Kimseyi almak istemiyorum şu an arkadaşlar. Yani en azından süvari, siz okçusunuz. Okçu değil de sürekli forvet olması lazım. Sürekli saldırgan. Aha bak. Allah Allah. Gel bakayım sen buraya. Gol. Gol. Arkadaşlar siz bana bırakın bu olayı. Baba artistlik yaptı. Gidelim hemen. İfadesini alalım. <clears throat> Nerede bu şimdi? Hı, sesi geliyor ama. Nerede lan bu? Kaçtı mı yoksa? Savaştan mı kaçtı? Toprağa da benziyor suratı ya ondan. Allah Allah. Hah. Geliyor. Gidiyor. Geliyor geliyor. Koçum. Hayırdır? Buradayım. Salak. Tek kişi gelmiş artistlik yapıyor. O tek kişi ama ooo. Maşallah maşallah. Kimleri toplamış lan bu tek kişi? Gerçi bunu dövmüşlerdir herhalde. Üç kişilerde. Hayda, çapulcu çıktı şimdi karşımıza. Bak ya. <laughs> Bir de görüyorsunuz değil mi? Artistlik yapıyor bir de bak. Atım da at ha. Bembeyaz bak bak. Yalnız eğri yok bunun ama olsun. Eğer bizim kıçımız olmuş vallahi, şuna bak. <clears throat> Tüh, ben vuramadım.
Tıkır tıkır adam kesmeye başladık. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Tıkır tıkır. Evet. Döve döve bu tarafa doğru geliyoruz ama bunlar alır mı alamaz mı bilemedim şimdi. Vay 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 vay. Bu ne lan? Abi alamazlar herhalde ya. Girelim mi biz de? yüz altmış beş kişi kalmış. Abi giremem şu an. Girirsek olay sıkıntı. Riske edemem şimdi bu kadar askerimi de. otuz dört askerim var sonuçta. Ama şöyle bir şey yapabiliriz biliyor musunuz? Bak şimdi onlar şimdi bu aldı veya alamadı. Sen ne geziyorsun oğlum? Oo, şehri almışlar adamlar. Bu burada geziyor. Diyorum ki bak şurada üç kişi, on üç kişi, yedi kişi, on kişi, dokuz kişi kalanlar var ya, onları bir elimize geçirirsek. Şöyle bir duralım burada bakalım. Yaralı yaralı onları, yaralı olanları. Dur. Şu artılarını da verelim şunların. Abi olaya akacağız şimdi artık. Şimdiki ee, durağımız. Yettim gari. Lan sinek git başımdan. Allah. altmış sekiz ne lan? Eyvah eyvah. Neyse. Oho, gelenler vardı hala. Eyvah eyvah, alacaklar o Rivacak şehrini. Bu ne geliyor götüm götüm bana ya? Alamadılar daha ama.